Herkese selamlar. Minecraft Modlu Survival'ın 7. bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Muhammed. En şükür bu bölüm arkadaşlar buzullara gidebileceğiz. Sözde 2. 3. bölümde gidecektik ama gidemedik maalesef. Yapacak bir şey yok. Bu bölümü nasipmiş diyelim. Video dışında ne yaptım? Vallahi öncelikle dediğim gibi baltayı aldım ben. O kadar uğraştım yani bu balta için. Kesinlikle bırakmazdım. Mecburen hileyle baltayı aldım. Yapacağım bir şey yok. Bayağı da yemeğim azaldı arkadaşlar. Hatırlayanlar olacaktı belki, ilk bölümlerde slime bulmuştuk bayağı. Slime topu. Ondan dolayı hani onları değerlendirdim. Bir halı farm yaptım. Yakıt farm yaptım kısaca. Lazım. Yemek lazım. Açlıktan gebereceğiz çünkü ağzımız kokuyor nefessizlikten. Öyle. Şimdi şunu da şöyle dağıtalım biraz. Tamam. Bir patates tarlası yaptım bir tane. Şuraya gördüğünüz gibi. Önce bir üstündeki eşyaları bırakayım. Bu ara okun efsane bir özelliği varmış. Onu da göstereceğim. Üstünde abo, ben bunları unuttum. Ben bunları unuttum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Biraz benimle beraber eşya dizmeci izleyeceksiniz. Ama çok da hani 2 dakikaya dizerim, fazla bir şey yok. Hatta ben şuradan demir bloğu alayım. Nedir varsa buraya koyuyorum. Bunu da buraya koyuyorum. Tamam. Aşağı indirdik. Bambuyu nereye koyuyordum ben? Bambuyu buraya koymuşum. Buraya koyalım bambuyu bir daha. Tamam. Bunları en son hallederim ben. Bunlar problem değil. Taşlar buraya. Aşağı indir. Benim böyle bir takıntım var maalesef. Onu yapmam lazım. Kusura bakmayın. Toprağı oraya değil. Şöyle huni, gözlemci falan hepsini buraya koyuyoruz. Tamamdır. Şunu buraya koy. Bu buraya. Sen buraya. Sen şöyle git. Ve az bir şey kalmış. Tamamdır. Şimdi bu tarz her şeye ama her şeyi buraya koyuyoruz. Pardon ya, aynen yanlış yaptım bir düşündüm. Dedim buraya mı giriyordu la acaba falan filan dedim. Şimdi havucumuz var. Havuç çekeceğim sonraki bölümlerde. Sen gidebilirsin. Patatesimiz kalsın. Çiğ patates ne olur ne olmaz yeriz biz onu. Demirler gitsin. Sen gel. Sular gitsin. Sen lazımsın. Şimdi şuradan alamıyoruz. Nerede bunlar? Galiba bunun içinde. Aynen. Tamam arkadaşlar, gidebiliriz artık. Bize şey lazımdı çünkü. Siz söyleyin şunu. İşte golemlerim lazım yani. Orada nasıl keseceğim yaratıkları ki ben bir defa öldüm, bug oldu, eşyalarım geri geldi, yemin olsun. Ben sinirlendim. Dün çekecektim aslında videoyu. Hani bugün atarım diye. Dün çekerken sonra Galler maçı vardı zaten. İçime sinmedi. Galler maçını da izlemek istedim. Galler Türkiye maçını. İçime sinmedi. Hem dedim onu izleyeyim. Sonra dedim ya da boşver bir video çekeyim dedim. Hani zaten kötü oynuyormuş bizimkiler. Ondan dolayı bir şey yapmadım. Bir de kırmızı kart falan yemişti zaten. Kırmızı kart falan yedik daha sonra. Ben varken yedik onu. Pardon.
Öyle uğraştık. Baktım şuraya bir geldim. Tam şu bölgeye birader. Öldüm ya. Ciddiyim, öldüm. Yani dümdüz bayıldım. Bu ara sen öl. Öl sen. Oğlum bu ok gitmiyor mu? Ben mi yanlış atıyorum? Neyse. Sen öl. Birader bu ok yaratıkları vurmuyor mu ya? Acaba? Ha, vuruyormuş. Tamam. Bir korktum ya. Şimdi arkadaşlar şunları bir alalım. Siz ikiniz gelin. Sen git. Seni ben ne yapacağım? Sen de gidebilirsin ya. Şöyle ikisini düzenleyelim. Tamam. Piranacığım vallahi seninle uğraşamayacağım şu an canım ya. Harbici diyorum bak. Ya ben burada öldüm. Eşyalarım tekrar gözüküyorsa bu ara hepsini atacağım. Ha, almayacağım yani. Ve ben sakat gibi çıkamıyorum şu an. Tamam. Şimdi arkadaşlar ben şuradan birkaç blok kasayım. Bloklar önemli. Hiç bloğumuz yok. Almayı da unuttum gelirken. Aslında gece dolu. Ama bunlar yaratık olarak saylanıyor mu? Evet, saylanıyor. Biz bir uyuyalım. O zaman öyle gelelim buraya. Ya hocam beni bir sal. Vallahi sal beni bir ya. Buzullardaki yaratıklar da çok lanet biliyorsunuz mu hani? Tamam. Ya salak herif. Şu dangalaklar yüzünden uyuyamıyorum ya. Vallahi. Salak herifler ya. Hadi götünü yiyorsa buraya da gel. İbne. Tamam, şuraya koydum. Açtım. Yumdum gözümüzü. Sabah bekliyoruz artık. Sabah olsun. Oraya gideceğiz. Orada en üst katta. Hani burada mı gemide mi tam hatırlamıyorum arkadaşlar. Olmazsa geminin yanına gideriz. Gemi de yakında. O ne lan? Heh. Korktum bir. Burada ya da gemide dediğim gibi şey olması lazım. Boss'u çağırmamız için. Çalgı çengi diyeyim artık. Ne diyeyim ben? Boynuz boynuz ha. Borazan öttürüyoruz. Boynuz öttürüyoruz. Bir şey yapıyoruz. O olması lazım. Onu aldıktan sonra işler tıkırında gidiyor. Basıp çağırabiliyoruz boss'u. Ondan önce boka sarıyor. Şimdi siz bana lazımsınız. Hatta ben kesebiliyorken keseyim daha. Hocam ben sizi buradan şey yapamıyor muyum ya? Şöyle. Aha, ben size şeyin özelliğini göstereceğim birazdan. Felaket şaşıracaksınız. Ne oluyor? Sen nesin? Ha. Oğlum bunlar çok çirkin duruyormuş lan. İyi. Ne düştü? Hadi be, dur dur. Vallahi kusura bakmayın, onu almam lazım.
Dediğim gibi. Onu maalesef almam lazım. Yapacak bir şey yok. Sen de al. Sen de önemliye benziyorsun. Şimdi o yeşil şeyle bir şey yapabiliyoruz. Ben onu hatırlıyorum. Şöyle bir yukarı uçayım. Yukarıdan girelim direkt olmazsa. Aşağıdan yavaş yavaş girmek olmuyor ya. Açmıyor beni. Baksana zaten armuta. Hem şuradan geminin yerine de bakalım. Bir şöyle dönerek bakabiliyoruz mu? Bakamadık. <laughs> Neyse yapacak bir şey yok. Şuradan FN'den inelim. Kıralım bunu. Tamam. Bakın şimdi. Şurayı kıralım. Sen öl bir ya. Oğlum ölsene. Beni uğraştırıyorsun ya. Ya burada yokmuş galiba anladığımız kadarıyla arkadaşlar. Neyse canımız sağ olsun, ne yapalım. Tamam ya, aynen burada yokmuş. Mecbur gemiye gideceğiz yine. Ben de zaten burada ölmüştüm. Aynen bakın. Buglandı ama neden buglandı bilmiyorum. Oğlum çok korktum lan, öyle gelinir mi? Ben bunu öldürdüm. Bu şerefsizi öldürdüm. Arkadaşlar eşyalarım üzerinde diye almayacağım dediğim gibi. Hani ve gerçekten bunu game mode'la almadım. Oyun nedense buglandı. Şimdi modlar birbiriyle falan uyuşmadı galiba. Bilmiyorum. Tamam gemiye gidelim diyecektim. Gemiyi de bulduk galiba. Bu mu? Bu değil. Gemiyi buluruz herhalde ya hemen. De bu da tuhaf bir gemi aslında. O yapıda çıkmadı. Demek ki dediğim gibi gemide çıkıyor. Sonra labirent dediğimiz kısımlara gidiyoruz. Labirentte çağırıyoruz arkadaşlar boss'u. Ben öyle biliyorum. Ben de izleyerek öğrendim zaten. Öyle kendim falan bulmadım ya. <laughs> Şimdi o gemiyi nerede bulacağız biz? Arkadaşlar olmadı, ben burada keseyim. Tam videoyu şu an keseyim. Gemi bulunca tekrardan başlatırım. O zaman görüşürüz. Herkese tekrar selamlar. Ben Muhammed. Arkadaşlar yaklaşık 8 dakikadır gemi arıyorum. Ama şöyle bir durum var. Oğlum ne ara geldin sen? Bu da beni var ya sabahtır takip ediyor birader ya. Oha amına koyayım. Oha dur. Dur. Yapma öyle şeyler. Çılgın şey. Şimdi buradan çıkmıyor da olabilir. Şurada bir tane daha gemi buldum ben. Ve bu mal bug'a girdi galiba. Deniz kızları falan da gördüm aslında. Orada başlayacaktım. Sonra vazgeçtim. Dedim ki niye başlatayım? Değil mi? Mantıklıymış. Şurada bir tane daha gemi var. Ama şunlardan da çok gördüm. Acaba bunlardan mı çıkıyor diye sorgulamaya başladım arkadaşlar. Ondan en üstlerine ineceğim.
Burada ineceğim. Ve tekrar bir buna bakacağım. Olmazsa gemiye gideceğiz. Almış mısın? Ben de bir daha bakıyorum. Tamam. Burada yok da şunları bari alalım yani. Yapacak bir şey yok. Aha. Tamam. Artifact itemlarını alalım. Ki önemliler. O zaman gemideler herhalde arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hadi gemiye gidelim şurada hemen zaten yakınımızda. Öbürküsünün üstü karla kaplamış. Ondan oraya gitmiyorum. Hani blok blok kıracağız, şey yapacağız falan filan derken uğraşmayalım çok fazla. Bir de gece oluyor ekstra zaten hani. Uyuruz yakında. Hatta uyuduktan sonra mı gitsek ya? Ay da yükseliyor zaten. Baksana bak bak bak. Nasıl bekliyor orada? Ya gemide mi çıkıyor acaba? Acaba gemiler mi yanlış? Daha büyük gemi mi vardı? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Bilemedim. Neyse yapacak bir şey yok. Bu elemanlar çok kötü zıplıyor ya. Bak orada bir tane daha var. Vallahi berbat zıplıyorlar da. Ben bir uyuyayım arkadaşlar en iyisi. Sabah gözüyle gidelim biz oraya. Aynen. Her yer yaratık dolu. Yapacak bir şey yok. Seni koyalım. Seni de koyalım. Seni bir daha koyalım ve açalım. Şurada bir güzel uyuyalım şöyle. Ondan sonra dediğim gibi bir gemiye bir bakalım. İnşallah gemidedir. Gemide yoksa internetten bir bakarım olmazsa nerede falan diye. Bir videosunu izlerim. Nerede olduğunu bulunca da oraya doğru yol alırım ben. Hani tekrardan video falan durdururum. Oraya gelince açarım. Ya ben şu dinozorlardan da korkuyorum. Trident'ı bunlardan yapıyoruz arkadaşlar. Bunları kesip yapıyoruz da. İşte bu ibneler gemiye falan atlayabilir. Çok yükseğe zıplayabiliyorlar gerçekten. Aşırı yükseğe zıplıyorlar hatta. Şimdi ben şurada bir iniş yapacağım. Yapamadık. Şurada şöyle bir iniş yapacağım. Tamam. Yaptım farz ediyorum. Tamam. Şimdi. Heh, bakın. Bu muydu? Yo, şu muydu? Bu ne lan? Aa! Başka bir şey buldum lan. Heh, aynen buymuş. Bir dolsun yapacağız onu. Bak şimdi.
<laughs> Gördünüz değil mi? Efsane bir şey ya. Vallahi o özellik fevkalade bir şey. Ama ok atamıyoruz o müddet boyunca galiba. Atabiliyormuşuz. <laughs> Ya ben ne uğraşıyorum ya? Dalın aslanlarım. <laughs> Tamam. Biz de o sırada geminin içinde gezinelim. Galiba burada bu ara gerçekten. Korktum. Vallahi korktum. Billahi korktum. Ha ben bayağı bunlardan topladıydım bu ara ya. Şunları da alalım mı? Derileri alalım. Ve galiba aynen. Burada. Aynen. Bunda. Tamam. Direkt gidebiliriz arkadaşlar. Hiç uğraşmayalım. Gel şunları bir alalım. Bu ne? Boş ver ya. Onu boş ver de. Şunlara bakalım bak. Bunlar önemli işte. Kitaplar da önemli aslında. Kitapları da alalım. Tamam. Aşağı katı boş verelim. Çıkalım şuradan hemen. Ne yatalım? Sen git. Sen git. Sen git. Sen envantere gel. Ve biz sizin yarınızı ne lan? Vallahi cümle kurmayı unuttum biliyorsunuz mu? Buldum ya ben şeyi şu an. Bu boss'u çağırabildiğimiz şey. Kafim ondan şu an. Hiçbir şey umurumda değil. Oğlum bunun canı bayağı azalmış. Aslında bir şunlardan mı yapsak diyeceğim. Neyle yapacağız birader? O da ayrı dert. Neyse. Burada çağıramıyoruz. Yok artık. Hiçbir şey olmadı mı gerçekten ya? Nasıl ya? Allah Allah. O zaman biraz gezinelim. Şuralarda falan çağırabiliriz bence. Şu bölgelerde. Şu taraflarda. Selam ayı adam. Sen yavrun olunca çağırıyordun ama saldırıyordun değil mi? Tamam yine hiçbir şey olmadı. Labirent burası mı acaba beyler? Ha, ben de boss'u daha yeni bildiğim için. Aha! Ananı! Orospunun da çocuğu.
Ah kesin. Kesin. Allah kesin. Ben uğraşamam. Adam fulledi canını ya. Ölme. Kardeşim ben bunu nasıl keseyim? Vallahi kesemem ben bunu. Ben bunu kesemem. Ben bunu zor keserim arkadaşlar tek başıma. Ondan zaten golem çağırmışım. Ya benim var ya Minecraft'ta fight'ım berbat arkadaşlar. Siz bilmiyorsunuz benim fight'ımı. Benim fight'ım dünya üzerindeki en kötü Minecraft yani dünya üzerindeki en kötü fight atan Minecraftçı ben olabilirim. Benimkiler bug'a soktu herhalde. Eleman bana buradan vurabiliyor. Yine yeniden. Hayır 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 hayır, ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. La sal beni. Orospu çocuğu. Allah Allah. Bunu da öldürmüş lan eleman. Al onları al. Onlar önemli. Aynen. Ya abi bu çok korkutucu ya. Bu felaket korkutucu. Amına koydum. Aha. Bu salağı böyle böyle keseceğiz. Böyle böyle. Üstüme atlayamıyor ya böyle. Tamam. Oğlum öldü lan bu. Feci basitmiş bana göre o zaman. Ah, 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 ah. Oğlum. Öyle şeyler yapma yavrum. Vallahi kestik arkadaşlar, tamam. Ahlaya ahlaya öldü. O da güzel. Aha. Bir şey bulduk. Çok efsanevi bir şeye benziyor. Tamam, ben şimdi bunları aşağı merak ettim ben. Ne çıktı? Alacakaranlık mağarası botları. Ha. Evet. Bu ne? Deniz kurdu zırhı. Evet abi. Hani ben niye böyle dolaşayım ki? Bu ne sikimden bir işmiş lan? Felaket zırh veriyor. Lafım yok. Ya beni donmaktan korumasın. Al şunu ya. Allah Allah.
Ya lazım olur yüksek olasılık. Tamam, onunla seyahate çıkacağımız vakitler gelir arkadaşlar ama şu an değil demek ki. Bu boss'u da kestik. İçimiz bir rahatladı, ferahladı. Bayağıdır kesmek istiyorduk. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Hani yeni kanalım, gelişmek istiyorum. Gelişmem için sizlerin destek vermesi lazım. Ondan dolayı sizden ufak bir ricada bulunuyorum. Lütfen buraya kadar izlediyseniz abone olup like atın. Ben de mutlu olayım. Hem de gelişeyim. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Buz labirenti neresi bilmiyorum. Etrafta arınalım olmasa farklı gördüğümüz yerlere yine bir girelim. Buz labirentinde bu bölümde girmeye çalışalım madem. Nasıl bir yer çıkacak karşıma, nasıl bir şey hiçbir fikrim yok. Ben sadece boss'u çağırmasına kadar biliyordum. Ondan sonrası bende yoktu. Ama etraftaki garip yapılardan giriyoruzdur galiba değil mi buz labirentine? Öyle tahmin ediyorum. Bu kuyu gibi bir şey vardı. Kuyudan kastım okçu kulesi gibi. Aşağı falan gidiyorsa oradan giriyor olabiliriz dedikleri yere o zaman. Bir bakalım oraya. Olmazsa. Bu ara parmağım kütletesim geldi. Kütletemedim ama sinir oldum. Neden size söyledim bilmiyorum. <laughs> Aslında şurada deniz kızları da var. Deniz kızlarını da mı göstersem size? Aa oğlum bunun mızrağı da düşmüş lan. Daha yeni gördüm ha. Aa oğlum adam. Beyler ben malım ya. Ben salam. Ben envanterimi incelemiyorum işte. Kusura bakmayın. Bir şurada inelim bakalım o zaman neler varmış hani üzerimizde. Nasıl bir şeymiş. Evet. Tam boss'u öldürdüğümüz yerdeyiz. Tamam. Şimdi bak. Çok efsanevi silahlarımız var. Tamam mı? Abi her şeyimi öldürmüş eleman ya. Her şeyimi kesmiş adam ya. Acımamış. Doğramış. Ben şimdi bunu giyince donmuyor mu? Aynen donmuyorum da. Abi siz gidin ya. Valla. Tamam ben vazgeçtim. Ben sizden yapabiliyorum zaten. Gidin siz. Bir müddet şöyle gezelim arkadaşlar. Şimdi çıkaracağım zaten. 2 dakika bir önümü göreyim. Hemen buz labirentine bakacağız. Buz labirentini bulduğumda sonraki bölüm girebiliriz aslında buz labirentine. Aksiyon yaşarız. Hem bir aksiyonla başlarız. Ama video şu anda kısa oldu. Kapatır mıyım bilmiyorum. Bir üstümüzdeki eşyalara bakalım işte neyi nasıl güçlüyüm şu an filan. Şimdi balta. Şimdi bunun bir özelliği var mı? Hold shift. Armor power. Gemi güvertesi canları %50 daha fazla hasar verirsin. Tamam. Sen bir çıkartalım seni.
Mesela ben sana tek atabiliyor muyum şimdi bununla, anladın mı? Hocam. Ne okuyayım, bir yerinde sabit dur lan. O iyi. Vuruyor mu aslında? Güzel hasar veriyor. Tamam ya. Gerçekten aşırı güçlendik. Çok güzel silahlarımız var ve size şunu söyleyeyim. End'e gittiğimiz zaman bir boss çağırmaya çalışacağım. Alex Mobs'un boss'u olması lazım. Aynen, Alex Mob'un boss'u. Kocaman bir solucan. Havada uçan ve portal açan bir solucan. Onu çağıracağız. Güzel olacağını düşünüyorum. Minecraft serimiz aslında güzel tıkırında gidiyor. Sizlerin de desteğiyle daha güzel olabilir. Yani benim bilmediğim bir şey olur. Yorumlara yazarsanız falan. Çok tatlı olur. Yani. Ve oğlum ay çok güzel doğdu ya. Neyse. Ben bir şuraya yatayım. Şuraya bir kurulayım. Ve olmazsa videoyu burada bitireyim arkadaşlar. Sonraki bölümde dediğim gibi şeyde açarız. Buz ismini unuttum. Buz labirentinin yanında açarız. Ben bulurum video dışında. Hani orayı aramakla uğraşmayalım video içinde. Salak saçma 3-4 dakika kaybediyoruz zaten. Bak. Şimdi videoyu kapatacağım. 5 dakika falan keseceğim zaten. Ondan dolayı boş boşuna sizinle beraber aramayayım. Ben videoyu madem burada bitireyim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.